Hikayesi bir füsunla başlayıp bir füsunla biten kadın. Didem Madak'ın iki füsun arasında geçen 41 yıllık ömrü oldu. Biri annesi, diğeri kızı. O duyduklarını kimi zaman açık açık söyleyen, kimi zamansa kendinden bile gizleyen bir şairdi. Alışıldığı için göze değmeyen hayatın en küçük noktasında dahi kendi derinliğini yakalayabiliyordu. Bundan dolayı da gündelik olan her şey onun şiirine tabiydi. 26 yaşından sonra yöneldiği tasavvuf hikayesini şöyle anlatıyor. İnsan ya ölerek ya da yaşamaya karar vererek kendini durdurabilir. Ben yaşamaya karar verdim. Bu yüzden Allah benim çaresizliğimdi. Artık konuşabileceğim kimse kalmadığı için konuştuğumdu. Tasavvufun önerdiği iç yolculuğunu önemli bir olanak olarak görüyorum. Tasavvuf insanı günahkar, aciz bir kul konumundan uzaklaştırıyor. 41 yaşında kolon kanserinden vefat etti Didem Madak. Ömrü boyunca insanlar için dualar ve beddualar dışında ne icat edebileceğimizi sordu. Bir bodrum katında ve iki füsun dilimi arasında.